bin dört yüz seksen birde tahta çıkan ikinci. Bayezid, sakin ve diplomatik kişiliğiyle tanındı. Babası Fatih Sultan Mehmet'in bıraktığı düzeni korumayı hedefledi. Onun yönetiminde Osmanlı, içeride istikrar, dışarıda diplomasiyle güçlendi. İkinci Bayezid, Enderun Mektebi ve harem düzeni ile saray yönetimini güçlendirdi. Enderun, devletin gelecekteki yöneticilerini yetiştiren bir eğitim merkezi haline geldi. Saraydaki disiplin ve eğitim sistemi Osmanlı'nın idari başarısına katkı sağladı. Döneminde Osmanlı dış politikada barış ve diplomasiye önem verdi. Balkanlar ve Anadolu'daki düzeni korumak için stratejik seferler düzenlendi. İkinci Bayezid'in Durgun Padişah lakabı aslında diplomasi ve stratejiyle halkını ve devleti korumasından kaynaklanır. İkinci Bayezid, şeriat uygulamalarını ve devletin hukuk düzenini güçlendirdi. Kanunlara bağlılık ve adalet anlayışı Osmanlı'nın merkezi otoritesini pekiştirdi. Bu sayede iç karışıklıklar ve isyanlar büyük ölçüde engellendi. İkinci Bayezid dönemi Osmanlı'nın iç istikrar ve diplomasi açısından zirve yaptığı bir dönem olarak kabul edilir. Saray, eğitim ve hukuk alanındaki reformlar devletin uzun ömürlü olmasını sağladı. Onun yönetimi sonraki dönemlerde Osmanlı'nın yükselişinin temelini oluşturdu.